Şöyle söyleyeyim, hiç tanımadığım bir tarafından birden darp edilmeye başladım. Yani ekmek bahanesiyle ekmek yere düştü diye ki ekmeği biri kaldırıp aldı. Hatta ben dönüp kadın bana hakaret ettiğinde şey bile dedim. Ekmeği ben zaten alacaktım dedim. Eczanenin dibindeyim dedim. Kadın birden hani benim ağzıma almayacağım küfürlerle bana saydırmaya başladı. Birden üstüme yürüdü. Hatta ekmeği falan da yüzüme fırlattı. Hani ekmek davası değil bu. Hani ekmek tamamen bahane olduğunu düşün.
Siz nereden
Benim elimde tepsi vardı. Eczanede çalışıyorum. Yemeği almaya gitmiştim. Hani tepsinin üstünde de lavaşlar birden hani uçmaya başlayınca işte kadın oradan saydırmaya başladı bana. Daha sonra geldi karşıma. Ben zaten ne oluyor ne bitiyor hiçbir şey anlamadım. Birden şişeyle gözümün altına vurmaya başladı. İşte başladı başımı açmaya. Birden zaten ben kadına hani affedersiniz ama salak dahi hiçbir şekilde hani konuşamadım, hiçbir şey yapamadım. O olayın şokuyla hani kaldım zaten, tepkisiz kaldım. İşte başımı vurmaya çalıştı, işte kollarımı falan tuttu. O sırada esnaf hiçbir şekilde şaşırtıcı bir şekilde kimse yardıma koşmadı. İşte eczaneden kalfam sesimi duyunca çıkıp gelince o sıra herkes ayırmaya çalıştı. Bu sefer kalfama da tehditlerde bulundu. İşte ben İbrahim, dövmeci İbrahim'in karısıyım, sizi evinizden de aldırırım. Ve neden dövüyorsun dediğinde de sana ne döverim cevabını aldık. Hani hiçbir şekilde bu insanları tanımıyorum. Daha önce hayatımda hiç görmedim. Durduk yere geldi saldırdı. Şikayette de bulundum. Darp raporlarımı da aldım. Ve eşi daha sonra gelip özür diledikten sonra yani anneme de bayağı küfürler saydırmış, tehdit etmiş. Daha sonra erkek arkadaşım gelince işte bir anda çevirdiler lafı, özür dilediler.
Ondan öncesi de git işte kocanı çağır tarzı şeylerde bulundu anneme karşı. Ya her şeyi duydum o sıra, hani e, küfürler, hani ağır küfürler edildi. Ya bir ekmek için hani bunların yaşanması bana çok saçma geliyor. Sonuçta onun davası ekmekse ekmeği fırlatmaya hani nasıl vicdanı yetiyor? Zaten gelip direkt başımı açmaya çalıştığı anda anladım hani karşı taraf olduğu belliydi. Benim tamamen yoldan geçerken benim kılık kıyafetime hani karşı çıkan biri saldırdı.